Farenjit, boğazın arkasındaki ve solunum yolunun üst kısmını etkileyen bir iltihaplanma durumudur. Farenjitin farklı tipleri şunlardır. Akut farenjit, en yaygın olanıdır ve genellikle virüsler veya bakteriler tarafından neden olur. Soğuk algınlığı, grip gibi viral enfeksiyonlar veya streptokok bakterisi gibi bakteriler tarafından tetiklenebilir. Semptomları genellikle aniden başlar ve birkaç gün içinde iyileşir. Kronik farenjit, bu tür farenjit uzun süreli veya tekrarlayan iltihaplanma durumunu ifade eder. Sigara içmek, hava kirliliği, alerjiler, mide reflüsü gibi faktörler kronik farenjite neden olabilir. Semptomlar genellikle daha hafif olabilir, ancak uzun süre devam edebilir. Granüler farenjit, bu durumda, boğazın arkasındaki lenfoid dokuların, granüllerin, iltihaplanması söz konusudur. Sigara içenlerde ve kronik farenjit vakalarında daha sık görülebilir. Hiperplastik farenjit, bu tür farenjitte, boğaz dokuları normalden daha fazla büyüme eğilimindedir. Bu durum bazen uzun süreli kronik tahriş sonucunda gelişebilir. Fungus, mantar, farenjit, nadir görülen bir durumdur ve mantar enfeksiyonlarına bağlı olarak gelişebilir. Bağışıklık sistemi zayıflamış olan kişilerde ortaya çıkabilir. Farenjitin türüne bağlı olarak semptomlar ve tedavi yöntemleri farklılık gösterebilir. Özellikle kronik veya tekrarlayan farenjit durumlarında, altta yatan nedenin belirlenmesi ve uygun tedaviye başlanması önemlidir. Tedavi genellikle semptomların hafifletilmesi, enfeksiyonun kontrol altına alınması ve uygun dinlenmeyle sağlanır.